Bugün Allah'ın onun kaderini yazmayı unuttuğunu, nasibinin kapalı olduğunu, boşanınca öleceğini zanneden herkes yeniden iman etmelidir. Bir daha iman etmelidir. Çünkü Allah Kur'an'ında Peygamberi İbrahim Aleyhisselam'ı örnek gösteriyor. Çocuk istiyor Allah'tan. O güne kadar nasıl sabretmiş zaten? O ayrı bir mesele. Çocuk istiyor. 86 yaşında duası kabul oluyor. Çocuğu oluyor. Sonra Kur'an'da Allah وَكَذَٰلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ diyor. Biz böyle müminleri dertlerinden kurtarırız diyor. Eyyub'u böyle kurtardı. Yunus'u böyle kurtardı. Musa'yı böyle kurtardı. Aleyhimusselam cemiyen. Hepsini böyle kurtardı. Nuh'u böyle kurtardı. Nuh'un duaları 950 sene sonra yankı buldu. Yunus aleyhimusselam cemiyen suya düştü. Gece karanlığında orada kaldı. Dalgalar örttü. Karanlık üstüne karanlıkta kaldı. Gittim burada demedi de ellerini açtı. Kurtar beni ya Rabbi dedi. Kurtar beni ya Rabbi dedi. Öyle dün eve geldi. Annesi hasta diye yemeği hazır bulamadı. Ondan sonra sabahleyin de çıkarken zaten annesi tostunu yapmamıştı. Şimdi de aç yattı. Çekilmez bu hayat diyen çöp kutusuna atılası genç o. Ne demek çekilmez bu hayat? Allah-u Teala sana niye iman et diye Yunus'u gösteriyor?